نسمو متوحدين.
Düşünün, Allah Azze ve Celle bu insanlara ilim vermiş. Yani toplumun birçok insanına nazaran bu insanlara Allahü Teala daha fazla din bilgisi vermiş. Fakat bu insanlar ne yapmış? Kimisi almış eline Allahü Teala'nın kitabını, içerisinden sıla-i rahimi almış, içerisinden namazı, orucu, zekatı almış, anlatmış. Tabii ki bunlar önemli şeyler. Bunlar her Müslümana gerekli olan ayetler. Ama bunlar Müslümana gerekli olan ayetler. Yani hayatında Allah'tan başka ilah tanımayan, Allah'tan başkasının kanunlarına boyun eğmeyen, ibadeti, duayı yalnız Allah'a yapan kişiler için gerekli olan şeyler bunlar. Adam Allah Azze ve Celle'yi tevhid etmemiş, tevhidin manasını bilmiyor, sen adama sadaka ver diyorsun. Allah'ın tevhid ile ilgili ayetlerini kabzediyorsun, anlatmıyorsun. Paranı alıp namazını kıldırıyorsun, gönderiyorsun milleti. Bu insanların bazılarıyla konuştuğun zaman da diyorlar ki, ya diyorlar ne yapalım, nasıl konuşalım, yaşatırlar mı bizi? Hem rızkımızı nasıl kazanacağız? Mecburuz yani biz bu işi yapmaya. Şimdi biz bir şey söylesek bizi indirecekler buradan aşağı. İşte ceza verecekler, hapishaneye atacaklar, cezaevine atacaklar, zindana atacaklar. Bir sürü iş diyorlar. Sen yöneticilerden korkuyorsun. Sen Allah'tan başka kendine hükümran edindiğin, yasalarına boyun eğdiklerinden korkuyorsun. Sen zannediyorsun ki rızık sana onlardan geliyor. Halbuki senin tek ve kahhar olan, azabı çetin olan, insanların perçemlerinden yakalayıp onları cehennemin alevli ateşi içerisine sokan Allah'tan korkman gerekmez mi? Kimisi de açmış bir tekke, oluşturmuş bir cemaat, bu cemaate yanmayan kefen satıyor.
Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi.
Peygamberin ayakkabısının şeklini satıyor. Bilmem nereden koruyan koku satıyor. Allah'tan korkun, Allah'tan. Millet ateşe gidiyor, ateşe. Millet Rablerine ortak koşuyor. Siz din üzerinden yaptığınız ticaretinizin peşine düşmüşsünüz. Kimisi çıkmış bu hadis uydurma, bu hadis Kur'an'a uymuyor. Siz uyuyorsunuz Kur'an'a. Siz uyuyorsunuz Kur'an'a ki işiniz gücünüz Peygamber Aleyhisselam'ı devre dışı bırakmak olmuş. Siz uyuyorsunuz ki Kur'an'a defalarca tekrarlanan tağut ayetlerinden, şirk ayetlerinden, Allah'tan başka kanun koyucunun olmadığı ile ilgili ayetlerden bahsetmiyorsunuz insanlara.